Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle logaritma konusuna artık başlıyoruz. Logaritmanın ilk testiyle, yani üstel fonksiyon testiyle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza hiç zaman kaybetmeyelim. F G H fonksiyonları R ve R artı olmak üzere demiş. İfadesi verilen fonksiyonlardan hangileri üstel fonksiyon belirtir? Bir kere arkadaşlar üstel fonksiyon olması için biliyorsunuz ki fx eşittir, yani fonksiyonumuz a üzeri x tarzında olması lazım ama a kesinlikle sıfırdan büyük olmalı ve birden farklı olmalı. Yani üstel fonksiyon olmanın ana şartı budur. Sıfırdan büyük olacağız, birden farklı olacağız. Şimdi geldiğim zaman mesela iki üzeri eksi x demiş. E burası bizim için fark etmez ki. Ben bunu isterseniz şöyle de yazabilirim. iki üzeri eksi birin x'inci kuvveti. O da bir bölü ikinin x'inci kuvvetidir. Ama sonuç itibariyle baktığın zaman sıfırdan büyük mü? Evet. Birden farklı mı? Evet. Şimdi bazen sıfırdan büyük birden farklı olunca sanki şöyle algılanabiliyor arkadaşlar. Yani birden de büyük olması öyle değil arkadaşlar. Birden büyük olmasına gerek yok. Basit kesir olabilir. bir bölü iki gibi. Yani bu bir üstel fonksiyondur. Problem yok. Buna geldim. Bu üstel fonksiyon mudur? Evet. Burada da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle yazılabilir mesela üç üzeri iki x çarpı üç üzeri eksi bir diye parçalayabilirim ben bunu. Sonuç itibariyle burası dikkat ederseniz üç üzeri iki yani dokuz demek. dokuzun x'inci kuvveti çarpı bir bölü üç. Ya sonuç itibariyle nereden bakarsanız bakın arkadaşlar. E, dikkat ederseniz dokuz bölü üç. Yani bu her türlü arkadaşlar ne olacaktır? E, sıfırdan büyük olacaktır. Yani burayı negatif yapma gibi bir ihtimalim yok. Zaten bir de eşit değil. Dolayısıyla bu bir üstel fonksiyondur. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Bu tarafa geldiğim zaman ise eksi bir bölü üç ifadesi arkadaşlar bakın e, şöyle parçalanabilir. Eksi bir bölü üçün birinci kuvveti çarpı eksi bir bölü üçün eksi x'inci kuvveti diye ben bunu ayrı ayrı yazabilirim. Şuranın zaten bak katsayı olarak bir önemi yok. Burası eksi bir bölü üç dursun o katsayı anlamında. Fakat şuraya baktığım zaman bir kere negatif üstten kurtulmak için biliyorsunuz payla payda yer değiştiririz. O zaman burası eksi üç bölü birden eksi üçün x'inci kuvveti yapar ki burası negatif olduğundan dolayı arkadaşlar negatif olamaz. Sıfırdan büyük olması lazım. Bu bir üstel fonksiyon değildir. Demek ki arkadaşlar bir ve iki üstel fonksiyondur. Geçtim ikinci soruya. Üstel fonksiyon olduğuna göre yine aynı kurallar bunun için de geçerlidir. Eğer bu üstel fonksiyon ise şu iki m eksi beş dediğim ifade sıfırdan büyük olmalı. Yani dolayısıyla bunu karşı tarafa atarsam iki m büyüktür beşten, her tarafı ikiye böldüğüm zaman m sayısı büyüktür beş bölü iki deriz. Bu birincisi. İkincisi de bura sıfırdan büyük olmalı. Yani on eksi m dediğim şey sıfırdan büyük olacak. Bunu karşı tarafa atarsam on büyüktür m. Daha doğrusu m küçüktür on. E, m sayısı beş bölü ikiden de büyük olduğuna göre o zaman arkadaşlar bizim m dediğimiz sayı beş bölü ikiden büyük ama ondan küçük olan sayılar demektir. Bir de şu kuralı unutmayacağız. Taban bire eşit olamaz üstel fonksiyonsa. Yani iki m eksi beş eşit değildir bir diyorum. Bunu karşı tarafa atarsam iki m eşit değildir altı. Yani m sayısı aslında üçe eşit olamaz. Tabi bu aralıkta dikkat ederseniz iki buçuk ile on arasında üç var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerini alabiliriz. Ama üçe eşit olmayacağı için üç gitti. Bir tane daha var arkadaşlar. Şu on eksi m dediğim ifadede bakın on eksi m de birden farklı olmak zorundadır. Bunu oraya onu oraya atarsam yine eşit değildir diyorum. Neye?
on eksi birden dokuz. Demek ki m sayısı dokuza da eşit olamaz. Yani buradan dokuzu da alamayız. Alabileceğimiz değerler bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş farklı değer alırız deriz. Geçelim hemen üçüncü örneğimize. Fonksiyonu artan bir fonksiyon. Arkadaşlar artan fonksiyonsa tabanımız, yani şöyle a üzeri x ifadesindeki taban birden büyük ise bu fonksiyon artan fonksiyondur. Dolayısıyla a iki a eksi yedi ifadesi birden büyük olmak zorundadır. Bunu karşı tarafa atarsam iki a büyüktür sekizden, a sayısı büyüktür dörtten. A sayımız dörtten büyükmüş. Bir de tabi bire eşit olmama durumu var ki zaten birden büyük aldığım için arkadaşlar eşit olma durumu olmaz. Yani tutaç tekrar şunu yapmamıza gerek yok bence. iki a eksi yedi eşit değildir bir. Bunu karşı tarafa atarsam iki a eşit değildir sekiz. A eşit değildir dört. Zaten dörtten büyük sayı dörde eşit değil, yani dörde almıyoruz. A'nın alabileceği en küçük değer beşten, pardon dörtten büyük alınabilecek en küçük değer beşin kendisidir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi fonksiyon üstel bir fonksiyon olduğuna göre A'nın alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi bu üstel bir fonksiyonsa arkadaşlar bir eksi A bölü diyorum. üç A eksi on beş ifadesinin sıfırdan büyük olması lazım. Böyle bir şey gördüğünüz zaman eşitsizlik sistemleri, o tablo artı eksi artı eksi var ya, o aklınıza gelmesi lazım arkadaşlar. Yani önce köklerini bulacağız. Tabi burayı sıfır yapan değer birdir. Burayı sıfır yapan değerde dikkat ederseniz sıfıra eşitlediğim zaman beş gelecektir. O halde hemen işaret tablosunu oluşturuyorum. bire beşi çizdim. E, tek katlı kök, tek katlı kök. İşaretimiz burası eksi. Burada artı olduğu için eksi artıya böldüğümde eksiyle başlıyorum. Artı eksi şeklinde devam ettim. Büyüktür sıfırı sorduğu için arkadaşlar burada benim bu kısmı taramam lazım. Ama şu şartı da unutmuyorum bakın. bir ile beş arasındaki sayıları tamam alalım. Yani iki var, üç var, dört var. Ama bir eksi a bölü üç a eksi on beş dediğim sayı bire de eşit olamaz. Yani tabanımız bir olamaz arkadaşlar. Bunu da koymak zorundayım. Dolayısıyla içler dışarı çarpımı yaptığımı düşünün böyle. Ee, üç a eksi on beş eşit değildir diyorum. bir eksi a'ya. Eksi a'yı bu tarafa atınca dört a eşit değildir. Bunu bu tarafa atarsam on altı. Dolayısıyla her tarafı dörde böldüğümde a sayısı dörtten farklı olmak zorundaymış. Yani buradaki dört değerini alamam. O zaman neyi alacağız sadece? iki ve üç. Demek ki iki farklı değerimiz vardır deriz. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi beşinci sorumuz fonksiyonu veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar f birebir fonksiyondur mu odur acaba? Şöyle bakalım arkadaşlar. Grafik çizmeyi biliyorsunuz değil mi? Grafik çizme. Yani üstel fonksiyonun grafiğiyle ben bu olayı yorumlayacağım. Birebir mi örten mi olduğunu. Ya birincisi arkadaşlar mesela ben x'e sıfır versem. Bakın x'e sıfır verdim düşün. X'in sıfır değeri için kaça gidiyor diyorum. bir bölü beşin bakın dört eksi sıfırdan dört. bir bölü beşin dördüncü kuvveti yapması lazım. Doğru mudur? Yani bir bölü beşin dördüncü kuvveti aslında mesela pozitif bir sayıdır. bir bölü altı yüz yirmi beştir. Ya sayı çok fazla önemli değil. Şurada bir yerde atıyorum mesela. Buradan bir yerden geçiyor. Şimdi ben arkadaşlar mesela devam ediyorum.
Ben buna bir vermiş olsam o zaman da ne yapar? bir bölü beşin, bakın bir bölü beşin şuradan bir verdiğimi düşünün. bir bölü beşin birinci kuvveti yapar. bir bölü beşin birinci kuvveti, bak burası bir bölü altı yüz yirmi beş diye arkadaşlar. bir bölü beşin birinci kuvveti demek de bir bölü yüz yirmi beşten daha büyük bir değerdir. Yani şu noktada bir yer olması lazım. Doğru mudur? Yani fonksiyon buradan da geçiyor dikkat ederseniz. Yani bu fonksiyonumuz kısaca arkadaşlar artan bir fonksiyondur. Hocam azalan gibi de duruyor. bir bölü beş falan diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar onun da ispatını hemen yapalım. bir bölü beş üzeri dört çarpı bir bölü beş üzeri eksi üç x diye ben bunu ayırdım. Şuranın zaten bir önemi yok. Katsayı. Şuraya dikkat ederseniz eksiyi artıya çevirmek için beşin üç x'inci kuvveti denir ki zaten bu fonksiyon artan olduğu anlamına gelir. beş sayısı birden büyük olduğu için fonksiyon artandır. Yani grafiksel olarak zaten e, a üzeri x grafikler arkadaşlar bu formatta olmak zorunda. Tabi böyle olabildiği gibi şöyle de olabilir azalan şeklinde de. Yani azalan olsaydı da bunu şu formatta çizecektim. Zaten iki türlü şey vardır. Ya böyle çizilecek ya da böyle çizilecek. Ekseni zaten kesemez. Mümkün değil. Çünkü sıfırdan büyük olmak zorunda arkadaşlar, negatif değerler alamaz. Yani üstel fonksiyon negatif sayı asla olamaz. O yüzden aşağıda böyle bir üstel fonksiyon grafiği çizemezsiniz. Üstü olmak zorunda. Ya azalan olacak ya da artan olacak. Zaten bunun artan olduğunu da ispatladım, gösterdim. Şöyle de birkaç değerle zaten bunun karşılığını vermiş olduk. Şimdi neyse onu çizdikten sonra arkadaşlar bakın. F fonksiyonu R'den R artıya gidiyor. Yani bizim görüntü kümemiz R artı ne demek biliyor musun? Bak sıfıra hariç tutuyorum. R artı demek şu benim çizdiğim eksenin tamamı demektir. Hani görüntü kümesi olarak, değer kümesi olarak şu kırmızı eksen. Şimdi bunu örtenlikte kullanacağım ama şimdi bak birebirlikte dikkat ederseniz e, yatay doğru testleri yapıyorum. Zaten her seferinde tek noktada kesiyorum mu? Kesiyor yatay doğru testi. Evet, o zaman fonksiyon birebirdir. Problem yok. Peki hiç boşluk kalıyor mu? Kalmıyor arkadaşlar bakın. Normalde hocam burada boşluk kalıyor ama zaten ben orayı almıyorum ki bak. Benim görüntü kümem zaten R artı olduğu için sadece ben şu kırmızı çizdiklerimde boşluk var mı yok mu ona bakıyorum ki grafiğimi zaten yatay doğru çektiğin zaman sonsuza kadar orayı kapatıyor. Rastgele doğrular çektiğin zaman sonsuza kadar orayı kapatıyor. Alt tarafı kapatamıyor. Zaten alt tarafı kapatmasına gerek yok. Değer kümemiz R artı. Dolayısıyla bu fonksiyon örten bir fonksiyondur. Azalandır demiş. Hayır arkadaşlar, bu fonksiyon zaten artan olduğunu ben söyledim. bir ve iki bence güzel bir yorum sorusu. Geçelim hemen altıncı sorumuza. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde grafiği verilen fonksiyonlardan hangileri üstel fonksiyon olabilir? Az önce söylemiştim. Üstel fonksiyon a üzeri x tarzındaki fonksiyonlardır ve asla negatif sayılar almazlar. Çünkü a sayısı sıfırdan büyüktür ve a sayısı birden farklıdır. Sıfırdan büyük olduğu için sıfırdan büyük bir sayının herhangi bir kuvvetini aldığınızda yine sıfırdan büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla arkadaşlar grafiğimiz ya böyle olacak ya da böyle olacak demiştim. Doğru mudur? E, bu olabilir, bu olabilir ama dikkat ederseniz ikinci seçeneği asla elde edemezsiniz. Çünkü aşağı düşemez. Yani değer olarak bakın değer olarak negatif bir sayı asla veremezsiniz arkadaşlar. Böyle bir grafik oluşturamazsınız. Artan grafikler böyledir. Azalan grafikler de zaten üçte çizdiğimiz gibidir. Dolayısıyla hangisi olabilir demiş. bir ve üç olabilir. Cevabımız E seçeneği. Geçtim hemen yedinci sorumuza.
Dik koordinat düzleminde üstel fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre a kaçtır demiş. Arkadaşlar ikiye on altı noktası fonksiyon üzerinde olduğu için fonksiyonu sağlamak zorundadır. Dolayısıyla ben x yerine götürüp iki yazarsam bunun karşılığı on altıya eşittir. O halde a artı birin karesi eşittir on altı, yani dördün karesi diyorum. E burada da arkadaşlar a artı bir sayısı için iki durum söz konusudur. Ya dörde eşittir ya da a artı bir sayısı eksi dörde eşittir. Çünkü dördün karesi de e, birbirine eşit ya da eksi dördün karesi de aynı on altı olur. Dolayısıyla buradan a sayısı ya üçtür ya da eksi beştir ki zaten e, şöyle düşünelim arkadaşlar. Ne demiştik? A artı bir sayısı, bak a artı bir sayısı üstel fonksiyon olduğu için sıfırdan da büyük olmak zorundadır biliyorsunuz. Özür, sıfırdan büyük olmak zorunda. Bunu karşı tarafa atarsam aslında a'nın da birden büyük gelmesi gerekiyormuş. Ki zaten ben üç olarak almam lazım. Eksi beşi alamayız. Çünkü birden büyük değildir. Dolayısıyla a sayımız kaçmış? üçe eşitmiş. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi sekizinci sorumuzda da böyle sıralama sorular zaten arkadaşlar bak. Bu tarz sıralama sorusu yaparken birincisi şu azalan olanı, azalan olanı, azalan olan hangisi? Fx fonksiyonu, bak a üzeri x'tir. Bu a'nın arkadaşlar şöyle diyeyim size hatta sıfır ile bir arasında olduğunu hemen yazacaksınız. Yani bu a sayısı basit kesir, hani bir bölü iki, iki bölü üç falan gibi. Ne olduğunu yazmıyorum ama sıfır ile bir arasında basit kesirdir. Şunla şunun arasında kıyaslamaya gerek yok. Bunlar artan olduğu için zaten şu b üzeri x ile c üzeri x'in b'nin ve c'nin diyelim arkadaşlar, b ve c'nin birden büyük olması gerekir. Bunlar çünkü artan fonksiyonlardır. Diğeri basit kesir sıfırdan e, sıfır ile bir arasında. O yüzden burada en küçük olan zaten a'dır. A küçüktür diye soruya başlayacağım. Ama b ve c'yi kendi arasında nasıl kıyaslarız? Onun için de bak şuradan rastgele bir tane nokta alın ya. iki diye bir nokta alın. Ben bu iki noktasını götürüp burada yazarsam burası iki üzeri x'e denk gelecektir değil mi? Pardon özür. iki üzeri x olur mu? B üzeri x'e denk gelecektir. E, buraya iki noktası verdiğim zaman da dikkat ederseniz arkadaşlar burası c üzeri e, hatta x demeyelim ya. Niye x dedim? iki veriyoruz. X diyoruz. Özür arkadaşlar. Şuraya dedim b kare. Buraya da c kare dedim. Şimdi dikkat ederseniz b'nin karesi c'nin karesinden büyük değil mi? Evet, b'nin karesi c'nin karesinden büyük. B ve c'nin de birden büyük olduğunu, yani pozitif sayılar olduğunu zaten söylemiştim. Dolayısıyla b c'den büyük olmak zorundadır. A küçüktür C küçüktür B. O zaman bizim sıralamamızı oluşturur. A, C, B o da D seçeneğinde vardır. Geçelim hemen dokuzuncu örneğimize. Şimdi M, N ve P birer gerçek sayılar olmak üzere üstel fonksiyonu azalandır. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun azalan olduğunu söylemiş. Bunun azalan olması için tabanının aslında sıfır ile bir arasında basit kesir olması lazım. E, taban iki hocam nasıl olacak? O zaman üstü kesinlikle negatifmiş. Çünkü bak eksi bir olduğunu düşün. iki üzeri eksi bir x dersem bu aslında iki üzeri eksi birin x'inci kuvveti demek. Yani bir bölü ikinin x'inci kuvveti demek. Bu da azalan olduğu anlamına gelir. Yani eğer tabanı negatif, pardon tabanı basit kesir yapamıyorsanız, negatif zaten olmaz da, Tabanı basit kesir yapamıyorsanız üstü negatif yapıp en azından bu formata çevirmeniz lazım. Yani benim kısaca söylediğim şey şu: m eksi p ifadesi kesinlikle sıfırdan küçük bir sayıdır. Yani m küçüktür p de diyebiliriz. Bak burada dursun. Çünkü kıyaslamasını yapacağız aşağıda dikkat ederseniz. Bu üstel fonksiyonda artan olduğunu söylemişim. bir bölü üç de hiç artan gibi durmuyor değil mi? O zaman burada tam tersi arkadaşlar, yine negatif olursa sen bir bölü üçün negatif kuvvetini aldığın zaman üç üzeri x'e döndürmüş olursun. E, atıyorum burası eksi bir olsa değil mi? O zaman üç üzeri x'e eşit olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar hemen sildim burayı. P eksi n dediğim sayı da sıfırdan küçük olmak zorunda. Bunu karşı tarafa atarsam p de n'den küçüktür. Peki p sayısı n'den küçük. Ama p sayısı da m'den büyük, yani m de p'den küçük. O zaman m küçüktür p küçüktür n şeklinde yazabiliriz. M P N o da B seçeneğidir. Geçelim hemen onuncu sorumuza. Şimdi bu logaritmanın tanımını ezbere zaten biliyoruzdur arkadaşlar buraya kadar geldiysek. Y eşittir a üzeri x ifadesinde x sayısını bulurken logaritma a tabanında y şeklinde yazarız. Yani burada taban olan, biliyorsunuz ki üst sayılarda buna taban deniyor. Logaritmada da taban olmak zorundadır. O zaman ben geldiğim zaman buradaki x sayısı neye eşittir? Logaritma diyorum. Tabanı iki olduğu için iki tabanında yedi. Bitti. Yani cevabımız B seçeneği. Geçtim hemen on birinci soruya. Yine aynı şekilde arkadaşlar logaritmadan kurtulmak istiyorsanız logaritmanın tabanını karşı tarafa taban olarak göndermeniz lazım. Hani her şeyin bir tersi vardır ya, işte tabanın tersini de taban olarak atar. Yani tabanı da taban olarak göndermek zorundasın. Yani ama burada özür dilerim, ilk başta bunu yaparsak hata yaparız. Önce eksi ikimiz varmış, hemen karşı tarafa bir atalım. Çünkü sayı var, onu bir karşı tarafa atayım, logaritmanın karşısında olsun. Logaritma üç tabanında x eksi bir eşittir iki diyorum. Şimdi logaritmadan kurtulmak için bunu karşı tarafa gönderiyorum. X eksi bir eşittir üçün karesi. Dolayısıyla x eksi bir eşittir dokuz. Buradan da x eşittir kaç gelecektir? on. Bitti. Geçelim hemen on ikinci örneğimize. Şimdi burada karşı tarafa atacak herhangi bir şey yok dikkat ederseniz. İlk logaritmadan kurtulmak için logaritmanın tabanı yediyi karşı tarafa yedi olarak atıyorum. O zaman ne kaldı burada? Logaritma üç tabanında x eksi iki eşittir yedinin sıfırıncı kuvveti. Yani yedinin sıfırıncı kuvveti zaten bire eşittir biliyorsunuz. O zaman bu burada dursun. Peki buradaki logaritmadan kurtulmak için de bu tabanı karşı tarafa taban olarak gönderince x eksi iki eşittir üçün birinci kuvveti, yani üç olacaktır. Eksi ikiyi de artı iki diye karşı tarafa atınca x buradan kaç geldi? beş. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçelim on üçüncü örneğimize. Şimdi arkadaşlar bakın yine en dıştan logaritmadan başlıyorum. Bak logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak atıyorum. Yani bu ikinin üçüncü kuvvetinden dolayı sekiz gelecektir. Sonra burada logaritma var ama burada bir toplama işlemi var. Bak önce şöyle oluyor. Logaritma üç tabanında iki x eksi üç artı beş oldu. Eşittir bu sekizmiş. Şimdi önce sekiz, beşi atmam lazım karşı tarafa. Sonra logaritmadan kurtulacağız. Şimdi ben önce bunu karşı tarafa atarsam Eksi beş diye gider. Yani burası kaç yapar? üç. O zaman logaritma üç tabanında iki x eksi üç ifadesi eşittir üç. Logaritmadan kurtulmak için karşı tarafa tabanı gönderiyorum. O zaman iki x eksi üç ifadesi üçün üçüncü kuvveti. Yani iki x eksi üç ifadesi yirmi yediye eşittir. Eksi üçü buraya artı üç diye gönderdim. iki x eşittir otuz. Dolayısıyla her tarafı ikiye böldüğümde de x'in buradan on beş olduğunu buluruz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen on dördüncü ve son örneğimiz arkadaşlar. Şimdi logaritmanın fonksiyon tarzında vermiş. Fx demiş. İşte logaritmaya bağlı bir fonksiyon. F üçün iki olduğunu vermiş. Tamam, basit. Ben x gördüğüm yere üç yazarsam bunun karşılığının iki olması lazım değil mi? Yani kısacası logaritma üç tabanında şuraya üç yazdığımız zaman arkadaşlar hemen şurayı siliyorum. üç eksi iki a ifadesinin ikiye eşit olması lazım. Ki buradan da şöyle yapalım. Bak, logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak attım. O zaman üç eksi iki a ifadesi üçün karesi. Yani kaça eşit olacak? dokuz. üç eksi iki a eşittir dokuz. Artı üçü karşı tarafa eksi üç olarak gönderdim. Buradan eksi iki a ifadesi eşittir altı. Her tarafı eksi ikiye böldüğümüzde de a sayısının arkadaşlar eksi üç olduğunu buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.